Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün bir duyuruyla daha karşınızdayız. Introyu eski introm olarak güncellemeye karar verdim. Ben niye buraya gelmişim lan? Şuradan göstereyim. Boş ver şimdi sen o kazancı falan. Şurada eski videolarımdan biri o da. Neredesin sen abisi? Heh, şu artık benim intro tekrar bununla devam edeceğim. Emre oyunda yazacak ama dediğim fiili yani eylem olarak oyunda olduğum için Emre oyunda diye geçecek intro. Normalde kanalın adı Pratik Oyuncu ama gördüğünüz gibi video böyle işte, artık videolarım da bu olacak böyle. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Bu duyuruyu da artık introm olacak. Hadi kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın ve sen kalın. Bay bay. Evet, introyu da beğenmeyi unutmayın bu arada.